Keşfetmek bizim DNA'mızda. Ve keşfetmemiz gereken yeni dünyalar var.
Sony'nin yeni oyun konsolu PlayStation 5'in dikkat çeken teknolojilerinden biri Tempest 3D ses teknolojisiydi. Bu ses teknolojisi ne işe yarar ve siz Pulse 3D gibi bir kulaklığı satın aldığınızda bu teknolojiden ne ölçüde yararlanabilirsiniz veya normal bir kulaklıkla da 3D sese sahip olabilir misiniz? İşte bu videomuzun konusu hem PlayStation 5'in kulaklığı Pulse 3D hem de PlayStation 5'in yeni ses teknolojisi. Pulse 3D ile ilgili benim dikkatimi çeken ilk şey kontrol tuşları oldu. Aslına bakarsanız Bluetooth destekli kulaklıklar dışındaki tüm kulaklıkları kolayca PlayStation 5'e bağlayabilir ve oyun oynayabilirsiniz. İster konsolun üzerindeki portlardan bağlayın, isterseniz de DualSense'in üzerindeki jack girişinden bağlayın. Yani bu alanda seçimler konusunda gerçekten çok özgürsünüz. Şimdi yurt dışında 100 dolar tavsiye edilen satış fiyatına sahip olan Pulse 3D tasarımını en çok beğendiğim kulaklıklardan biri oldu. Çünkü PlayStation 5 ile çok uyumlu. Elbette fiyatlar konusunda stok durumlarını takip etmek son derece yararlı olacaktır. Çünkü hem PlayStation 5'in kendisi hem de aksesuarları süregelen üretim sıkıntılarından dolayı belli aralıklarla stokta bulunabiliyor. Yani şu an için durum böyle. Şimdi tasarım açısından son derece güzel görünen Pulse 3D PlayStation 5'in beyaz ve siyah tonlarıyla uyum gösteriyor. Kulak dışta beyaz, içte siyah bir kafa bandıyla birbirine bağlanan mat siyah plastikten oluşuyor. Kafa bandı çoğu kafa boyutuna otomatik olarak uyan yaylı, yastıklı bir süspansiyona sahip ve suni deri kaplı kulak yastıkları son derece konforlu bir deneyim sunmayı amaçlıyor. Kulaklığın tüm kontrolleri ise sol tarafa yerleştirilmiş. Benim denediğim kulaklıklarda güç tuşu genelde basılı tuttuğunuzda cihazı açarken Pulse 3D'de standart bir açma kapama tuşu tercih edilmiş. Tuşu ileri doğru ittirdiğinizde tatmin edici bir klik sesinin ardından kulaklığın üzerindeki LED PlayStation mavisiyle yanmaya başlıyor. Kulaklığın mikrofonları ise bir Sony klasiği olarak ahizenin içerisine gömülü. Tasarım açısından hoş bir tercih olmakla birlikte özellikle rekabetçi oyuncular gürültü engelleme özelliğine sahip ayrı bir parça olarak dışa uzanan mikrofonlar görmek isteyebiliyorlar. Daha önce incelemiş olduğum ve PlayStation 5 için özel üretilen SteelSeries Arctis 7P'nin mikrofon performansını düşündüğümde hak vermemek gerçekten mümkün değil. Ama şunu da hatırlatmam lazım. Şu anda piyasada eli yüzü düzgün kablosuz bir kulaklık almak istediğinizde genel olarak fiyatlar Pulse 3D ile benzer seviyelerde.
Arctis 7P ise çok üst düzey bir donanım ve PlayStation 5'e çok yakışıyor. Ama fiyatı da Pulse 3D'nin iki katından daha fazla. Yani aradaki farkları bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Kulaklığın üzerindeki kontrol tuşlarından devam edersek 3.5 mm jack girişi, tip C bağlantı yuvası dikkat çeken detaylar arasında. Sony'nin kulaklık modellerinde uzun süredir tip C kullanılıyor olması benim çok hoşuma gidiyor. Böylece evde kulaklık şarj kablosunu kaybettiğinizde yeni bir micro USB kablo aramakla uğraşmıyor. Gidip evdeki herhangi bir tip C kabloyu kulaklığı şarj etmek için kullanabiliyorsunuz. Pulse 3D'nin üzerindeki diğer önemli kontrol tuşları ise şu şekilde. Sessize alma tuşu, ses kontrol tuşu, mikrofona giden sesinizi duymanızı sağlayan ses monitörü tuşu ve grup sesi tuşu. Grup sesi tuşunun kulaklığın üzerinde olması yine güzel bir detay. Çünkü bu sayede oyunla arkadaşlarınız arasındaki ses dengesini kolayca sağlayabiliyorsunuz. Normalde bu ayarı yapabilmek için oyuna ara vermeniz, ilgili menüye girmeniz ve ses dengesini ayarlamanız gerekiyor. Şimdi gelelim bağlantı özelliklerine. Normalde Pulse 3D PlayStation 5 ile çalışması için tasarlanmış bir kulaklık. Zaten üzerindeki kontrol tuşlarından bunu anlayabiliyorsunuz. Yetmediyse sol ahizenin kenarında minik bir PS logosu bize bu kulaklığın ait olduğu yeri gösteriyor. Yine de bunlar efektif cihazlar, unutmayın. Pulse 3D'nin kablosuz vericisini PC veya Mac'e bağladığınız takdirde onu bu platformlarda da kullanabiliyorsunuz. Eğer 3.5 mm jack girişini kullanırsanız da Nintendo Switch'ten mobil cihazlara kadar tonla yerde yine kullanabiliyorsunuz. Şimdi fark ettiyseniz bu kulaklığın isminin Pulse 3D olmasının da bir nedeni var. O da PlayStation 5 ile beraber tanıştığımız en başta bahsettiğim teknolojiler. Sony yeni nesil konsolunda DualSense ve 3D Tempest gibi oyun deneyimini bir adım öteye götürmeyi amaçlayan teknolojiler sunuyor. Ayrıca bu özellikleriyle de rakiplerinden kendini ayırmayı amaçlıyor. Peki aklınızdaki soruyu biliyorum. Sevgili Emin, bu kadar anlatıyorsun. Kulaklıklardan bahsediyorsun. Ama bu 3D Tempest dediğiniz şey nedir? Sürekli herkes 3D Tempest diye bir teknolojiden bahsediyor. Niye bu kadar önemli ya da gerçekten önemli mi? Bu konuyu size anlatabilmek için biraz araştırma yaptım ve çok güzel örnekler topladım açıkçası. Ama bunun için biraz zamanı geriye almamız gerekiyor. 1960'larda, evet çok geri gittik. Bu dönemde bir Beatles albümü dinlemek istediğinizde ve bunu kulaklıkla yapmak istediğinizde size sadece tek kanallı bir ses veriliyordu. Yani mono. Sağ kulaklıkta ne duyuyorsanız sol tarafta da onu duyuyordunuz. Günümüzde ise müzik genellikle stereo olarak kaydediliyor. Böylece iki kulaklıkta da farklı sesler size sunulabiliyor. Surround dediğimiz olay ise basit olarak monoda 1, stereoda 2 olan ses kanallarının sayısını arttırmaktan ibaret. Genelde 5.1 veya 7.1 kurulumlarıyla karşımıza çıkan kapsayıcı bir ses tecrübesi sunabiliyor. 3D ses teknolojisi ise aslında surround dediğimiz bu olayın yeniden yorumlanması. Ekranın sağ ve sol tarafında eyleme karşılık gelen sesi çıkarmak için hoparlör kullanmak yerine, farklı farklı hoparlör dizilimleri yerine birçok farklı kaynaktan dijital olarak ses girdisi üretmek için nesne tabanlı uzamsal ses kullanılır. İşte buna da biz 3D Tempest diyoruz. Mesela bir oyunda yağmur yağıyor diyelim.
Normalde yağmurun kaynağına yaklaştıkça sesin ayarlanması gerekiyor. Diğer türlü gerçek bir derinlik illüzyonu yaratmanız mümkün olmayacaktır. 3D ses ise farklı bir yönteme başvuruyor. Konumunuzu algılayabilmeniz için düşen yağmur damlaların sesini tek tek simüle ediyor. Kısaca 3D Tempest ses teknolojisi PlayStation 5 donanımı tarafından üretiliyor ve siz hangi ses cihazını bağlarsanız bağlayın bu durum değişmiyor. Yani aslında her kulaklık 3D Tempest'i destekliyor. Bu noktada Sony'nin belli kulaklıklarla oyuncuları sınırlamıyor oluşu bence son derece güzel. Yine de Pulse 3D gibi kulaklıklar bu teknolojiyle tam uyumlu olduğu için çok daha iyi deneyim elde edebiliyorsunuz. Yani özetle Pulse 3D'yi gerçekten ben çok beğendim. Tasarım açısından son derece güzel bir kulaklık. Burada yapabileceğim önemli eleştirilerden biri malzeme kalitesine biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Plastik yapıda olduğu için, çelik bir yapıda olmadığı için herhangi bir zorlamada falan kırma ihtimaliniz var. Bunun dışında kulak yastıklarını son derece rahat buldum ama bu benim için geçerli. Eğer büyük kulaklarınız varsa Pulse 3D onları biraz sıkıştırabilir. Bu da ergonomik açıdan tabii size bir problem yaşatabilir. Bunları düşünerek de satın almanızı öneririm. Pulse 3D kablosuz bir kulaklık olarak bence son derece verimli, iyi bir kulaklık ve PlayStation 5'in genel aksesuarların tasarımına baktığımda son derece mutlu oluyorum. Çünkü daha öncesinden şikayet ettiğim noktalardan biriydi. Konsolla beraber gelen aksesuarlar genelde tasarım açısından çok da iyi bir görüntü sunmuyorlardı. Bu konuda Sony iyi bir tasarım işi çıkartmış. Pulse 3D olsun, diğer cihazlar olsun çok güzel görünüyorlar. Pulse 3D hakkındaki yorumlarınızı aşağıda yorumlarda paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.